Söyleyeyim. Benim evime geldiler. E, beni resmini gösterdiler Murat'ın. Ben tanıyorum Murat'ı.
Aferin. Böyle ters döndür.
Çok üzüldüm diyor.
Hmm.
O zaman iş yerindeki arkadaşları tanıyor.
Buraya anneciğim köpek.
Arkadaşlar.
Döndür.
Belediyede çalışan Evet,
Döndür. Döndür.
Arkadaşları öldü dedi.
evet.
Döndür annem, böyle döndür.
Bu haberi kimden almış veya neye göre öldü dedi.
Al. Koy. Tak tak, aferin.
Öldü. Evet.
Tavşan.
Öldü.
Tavşan.
Şey, e, kelimeyi bilemediği için.
Onu nereye takacaksın?
Ben tanıyorum söyledi zaten diyor yani.
Ama döndür de tak anneciğim. Bir daha döndür.
Öldü değil o dedi.
Bak kafalar yukarıda olur. Tak bakalım.
Murat'ın nerede olduğunu sordu. Tekrardan öldü mü diye sordum ve şok oldum.
Eşek. Eşek.
Murat nerede diye sordu diyor.
Eşek.
Öldü.
<laughs> Miyav değil, eşek.
Ya.
Ama
Baba.
Kayıp olarak konuşuyorum şu an diyor.
Tak bakalım onu da.
Kayıp olduğunu söylediler diyor.
Tak.
Önce önce öldü dedin. Şimdi
Döndür anneciğim. Döndür. Kafası yukarı gelecek anneciğim. Kafası yukarı gelecek. Heh, şimdi oturt.
kayıp diyor.
Ama
Hmm, aferin. Hadi bakalım miyavı da tak.
Gelmeden önce de konuştuk. Baş başa görüştük.
Miyavı da tak. Bak miyav yerde kaldı.
Evet. De size hep bahsederken zamanlardan falan
Evet. Başını yukarı getir.
hep öldü diye bahsediyor.
Aferin. Tak şimdi. Buraya hadi tak boşluğa.
Evet, evet öldüğünü söyledim.
Başka iş arkadaşları var mı?
Alkış yap şimdi Yusuf'a.
Peki ondan başka var mı?
Anneye öpücük ver.
Biliyor mu acaba?